Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Tuberk var.
Merhaba arkadaşlar.
The e, Survival Games iki map'inde oynuyoruz. altı beş kişi düştü. Tuberk. Kazanmamız yüzde yüz üzerinde yüzde yüz. Arkadaşlar ikinci videoyu attım. Çok pis görüntüleme geldi. üç yüz dört yüz görüntüleme geldi. Hepinize çok teşekkür ederim. Tuberk taş kılıç buldum. Tabi çabuk kes herkes.
Uuu ben de set aldım kardeşim.
Oğlum taş kılıç buldum, herkes kes. Ben de aldım. Taş kılıç buldun mu?
Abi al şunları al. Hadi yürü kapı.
Kanka iki demirim var. De demir kılıç.
Yap yap yap.
Yaptım. Nerede adamlar? Neredesin abi?
Uuu taş kılıç buldum, diamond buldum.
Bende de diamond var. Oha.
Kanka gel kanka.
Çubuk var mı?
Gel kanka.
Al.
Bana demir kılıç yap.
Al sana atayım bunu, ver bana diamond'ı. Diamond kılıç. Tamam.
Kar Arkadaşlar çok iyi, iyi başladık.
Aynen çok iyi başladık ve oyun bizde.
Tamam hadi.
Bu videoyu at atmamız lazım Tuberk.
Aynen G G G G.
Hadi gel bu gelişelim biraz.
G G ve Reis'i. Bekle daha var.
Al kanka, kask atıyorum sana.
At bakayım. Eyvallah.
E, ikinci bölüme çok biz e, görüntüleme patladı.
<clears throat>
beş altı like aldık. Teşekkür ediyorum. E, Kukite oyuna abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim sınıf e, arkadaşım Ahmet. Tuberk de bir YouTube, e, benim YouTube kanalımın yardımcısı. O da video çekecek. Tek başına istersen M C S gel. Her şeyi çekebilir. Yeni seri yapabilir. Yeni beraber yeni seri multiplayer yapabiliriz. Diyecektim adam gördüm de.
Nerede?
Adam
Burada tweet var mı lan?
Adam ölmesi şart Tuberk, yoksa deathmatch'a kalamayız.
Yemeğin var mı?
Var kanka ama bu bu map'te de yemek sıkıntı.
Yok oğlum sana verecektim ben.
Ha o zaman ver. Ekmeği ver lan. Aa adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm.
Ha nerede?
Gel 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 gel. Gel alalım. Sabah sabah da ellerim donuyor, oynayamıyorum. Ölürsem yok derim.
Oynarsın.
Hacker çıkarsa söverim.
Çıkmaz ya, o kadar da değil abiciğim.
Arkadaşlar ağzımdan kötü laflar çıkıyor bazen, kusura bakmayın.
<clears throat> Arkadaşlar biraz sesim ince çıkıyor olabilir. O mikrofondan dolayı hemen adam almamız lazım.
Aynen de adamlar şeyde galiba. Evin içinde, şeyin evin içinde. Gel İçeri girmeye çalışacağım.
Nerede, nerede adam? <clears throat>
Belki mikrofon çok kötü Allah'ın üstüne. Kamera mikrofonu kötü çıkıyor sesi de. Arkadaşlar Twitch kanalımız var. Ee, G üç ben atarım. Orada bizi takip edebilirsiniz. Bazen Minecraft canlı yayın. YouTube'dan da paylaşırım. Ee, vlog çeker gibi çekerim diye. Söylerim size. Sizin haberiniz olur. Tuberk dikkat et burada gidiyor.
Ne oldu?
Abi adamlar aşağı mı indi? Siz bizimle muhatap mı geçiyorsunuz ya? Adamlar orada hiç kılıçlar.
Ana!
Ben dedim sana abi düşme diye. <laughs>
Ya abi ya bala bak.
Ömer gibi bir cenabetlik yaşandı. Kanka bana yay sponsor olsana. Adamlar nerede abi? Böyle bir şey yok ya.
Bir tanesi ormanda. Bir tanesi evde.
Tuvak bana yay ve ok sponsor oldu.
Bir tanesi de evde.
Nerede abi? Adamlar F üçe çekiyorum adam. Ortada bekliyor.
Ama bayağı uzak.
Benim gördüğüm adamlar nerede ya? Yemeğim de yok kanka ya. Şöyle bir sakalarsan bana bir sponsor olsun.
Bekle alacağım.
Arkadaşlar yeni seriye başladık Minecraft'ta. Yine e, sadece Survival, X, X, her şeyi çekeriz. Dedim ilk Minecraft'la başlıyorum çünkü para biriktiriyoruz. Setam'dan oynayacağız. Bayağı bir oyunlar var. E, paralı değil ama. Pasta niye oldun oğlum ya, yol bana ya. Yayın yok.
Yemeğim yok dedim.
Yemeğim yok evet ayı ama sponsor. Tamam eyvallah. Ok da sponsor oldu. Tamam eyvallah.
Puanım bitti sağ olsun.
Ben de sana sponsor oluyorum kanka. Ayıpsın. Adamlar burada. Ben kanka da, baksana kılıçları var mı diye.
Bakayım. Bir tanesinin var. Taş kılıç mı?
Ne?
Evet.
Taş kılıç.
Bir tanesinin ezik o. Bir tanesinin o da yok. Yolda yolda alırsın. Az önce geldiğin yerde. Ha orada. Aynen.
Oklasam mı?
Oğlum ezik zaten yok diyorum.
Ne bileyim kanka. Dört kişi kaldık, süper. Şunu alırsam üç.
<clears throat>
Abi ben o adamı kesmem şart. Kesmem.
Aynen.
Keşke Ender Pearl'la şey yapsaydım. beş dakika sonra.
<clears throat> Üç kişi kaldı.
Aslında taş kılıç çıkmadı. Şu adam bunu kesersen bana bak.
Üç kişi kaldı. Üç kişi.
Tamam, ben bunu alırsam bana bak.
Arkadaşlar çok şanslıyız.
Altı kişi. Tamam bu bende.
Tam iki kişi. Adama bakayım. Ama bu adam nasıl kesti de. Elinde bir şey yok. Bunu alırsın. Oyun sende. Kim?
Tamam çek.
Field açmış bir tane o kadar. İki tane var. Ana o da yendin.
<laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kazandım. G G yazayım.
G G.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.